Cennetliksiniz. Hatta diyor ki adam, başka birisi de peygamberin kanını içti diyor. Kanını. Bir savaşta peygamberimiz yaralanmış, çıkan kanı hemen şap diye kapmış, aman dökülmesin yere ve içmiş. Şimdi ya Kur'an-ı Kerim'de kanın haram olduğu yazılıyor. İdrarın haram olduğu, yani en azından bu bir necaset. Yani sonuçta peygamber de idrarı olsa onun da bir insan olarak içilmesi haramdır. Peygamberin kanı da olsa onun da içilmesi haramdır. Şimdi adam çıkıp bunu diyor ki işte peygamber dedi ki bundan sonra cennete gittiniz. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Eğer siz peygamberin efali, ki böyle bir efali olamaz. Sadece peygamber adına uydurulmuş bir rivayettir. Ben o bakımdan diyorum ki işte şimdi bakın biz nereden bileceğiz peygamberin efalini?
Ha bunu diyebiliriz hocam. Bunu diyebiliriz. Ama bu hocam rivayetin sahihliğine bakın siz.
Efalini. Şimdi bunu sahih diyorsunuz siz, ne güzel.
Ben demedim hocam, siz mevzuyu aç, ben mantık olarak söylüyorum. Ben bu sahihtir değildir demiyorum.
He.
Bir peygamberin bir sahabe gitmiş bunu yapmış olabilir yani.
Başka bir şey daha söyleyeyim. Peygamberimiz demiş ki kadınlar erkeklerin haklarını asla ödeyemezler. Hatta bir erkek başından tırnağına kadar yara dökse, kadın da diliyle bu yaraları yalayarak tedavi etse gene kadın, ya şimdi bu hadis diye getirmiş koymuşlar bunun ortasına.
Ama hocam öbürlerini batıl mı eder bu?
Tamam mı? Şimdi böyle bir şey olur mu canım?
Ha bak buna herkes itiraz eder.
Başka bir şey daha söyleyeyim size. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de faiz, riba haramdır değil mi?
Evet.
Ha. Kur'an-ı Kerim ribayı, kat kat ribayı yemeyi çok feci şekilde eleştiriyor. Diyor ki kat kat faiz yiyenler, riba yiyenler mezarlarından şeytan çarpmış gibi kalkarlar. Bir, iki, onlar Allah ve Resulü ile savaşmıştırlar diyor. Yetmiyor. Kur'an'dan ayrı bir din icat etmek isteyen insanlar, Kur'an'ın bu tehdidini yeterli bulmayan insanlar, insanları daha da korkutmak için şöyle bir uydurmayı peygambere iftira ediyorlar. Peygamber demiş ki, efendim faiz yiyenler, çok affedersiniz, beni bağışlayın, Allah ve Resulünden gerçekten içtinab ederek söylüyorum bunu. Özür dileyerek konuşuyorum. Allah Resulü demiş ki haşa, faiz yiyenler anneleriyle Efendim Kabe'de 70 kere zina etmiş gibidirler. Ya bir peygamber böyle bir şeyi ağzına alır mı?
Ama tabii şöyle bir şey de var. Yani hani toptan hepsini reddetmek de tabii ki olmaz.
Hani
Benim toptan ben
Doğrusunu ve
öbürlerini batıl etmez ya.
söylüyorum
yanlışını ayırt
Birkaç da
bakın.
ederek.
olabilir yani.
Hadisleri reddetmek, tarihi reddetmek gibi bir şeydir. Akıl dışı bir şeydir. Ama hadisleri din haline getiremezsiniz. Dinin kaynağı budur. Kur'an Allah Teala göndermiş, tamamlamış ve bitirilmiştir bu. Zaptı rapt altına alınmış.
Mesela Yusuf Kılıç diyor ki hocam siz o zayıf hadislere örnek vererek bütün hadisleri inkar
Yani.
Efendim zayıf hadis dediğiniz nedir?
nasıl ediyorsunuz?
Buhari'de var, Müslim'de var. Biz nereden... Şimdi deniyor ki Kütüb-ü Sitte'de bütün hadisler nedir? Hatta mütevatirdir.
Hocam düz bir mantık.
Ama bir tek şey söyleyeyim bakın. Mütevatir yani Allah Resulü'nün ağzından çıktığı kesin olan tevatür yoluyla gelmiş. Yani çok sayıda güvenilir insanın rivayet ettiği ki bunlar da kendi aralarında toplanıp yalan üzerine ittifak etmeleri aklen caiz olmayan bir kalabalık kitle tarafından o zincirlerle gelmiş hadisler mütevatir hadistir. Bu peygamber bu sözü söyledi diyebilirsiniz. Bir tek mütevatir hadisten bahsederler. O da ne biliyor musunuz? Men kezebe aleyye müteammiden diye başlayan, kim benim üzerime yalan söylerse cehennemdeki yerini hazırlasın.